ProGamerTV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Ee, arkadaşlar e, hatırlarsanız bir önceki bölüm e, Man'la yola gitmiştik herhalde, sanırsam. Öyleydi, yüzde elli olasılıkla. Ee, benim hesabım çalındı arkadaşlar. Şöyle hesabım çalındı derken yani ben oyunda bir hata oldu. Oyun silindi gitti benden. Ee, o yüzden oyunu geri almak zorunda kaldım. Ee, oyun silinince e, direkt zaten kendisinin bütün dosyaları gidiyor bende. E, siz de bilemem. E, ben de oyunun dosyaların hepsi gidiyor yani. Hmm, şey kariyer dosyalar falan hepsi gidiyor. O yüzden gittiği için de ben de yeniden bir kariyer açtım. Ee, bugün Scania ile karşınızdayım arkadaşlar. Kendi tırımızda. Gördüğünüz gibi Scania lan. Ha. Gördüğünüz gibi Scania arkadaşlar. Şekil fazla şekil değil ama olsun. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, Türkiye haritasında oynuyoruz. Ve şimdi şuradan bir yük alalım hemen. Bolu'dayız. Yok, Bolu Bolu. Dayı hiç iş yok ki ya. Bunlar da şey kamyon kamyon dorsesi. Hemen şurada bir uyuyalım ya. Hemen şurada bir uyuyalım. Ee, şimdi ne diyecektim ben? Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere önceki E T S'de e, şeyle kendimiz oynamıştık herhalde. Ya ben fazla videoları unuttuğum için kendimiz oynamıştık. Ee, ve arkadaşlar demiştim hatta şöyle beraber oynayalım, beraber oynayalım diye. Eğer bu video izleyenler, izleyenler sadece, yani bu adını siz getirin. Ee, Lan senden mi oynayacağım, gider şunlarla oynarım diyenler lütfen yorum yapmasın. Sadece benle oynamak isteyenler oynayacaklar. Yorumun altına yazarsa çok güzel olur arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayanlar abone olursa ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Ve ee, bir şey daha diyecektim de adı şu an aklımda değil. Ee, eğer, ha, eğer abone olursanız hediye dağıtacağım arkadaşlar. O hediyede eğer ki abone olan, abone olanlara ee, ve şey like atanlara, abi ben like attım yorumun altına yazarsa abi abi işte abi benim ismimi falan söyleriz diyemedim, konuşamadım. Niye konuşamadım diye arkadaşlar, uykusuzum. Saat gece bir buçuk falan video çekiyorum. Sesim de biraz kısık gelebilir. O yüzden yani şimdi diyeceksiniz niye kısık konuşuyorsun? Ee, arkadaşlar şimdi kısık konuşmam normalde de ama bir sıkıntı var, o yüzden evde hasta olduğu için biraz da rahatsız. Yani o yüzden kusura bakmayın. O ne lan, bu yol ne böyle? He arkadaşlar siz ne yaptınız anlatın ya. Ne arkadaşlar e, şunu söyleyeyim. Ee, Egg Wars videosu gelecek. Egg Wars videoları hani falan derseniz e, bu sefer premium hesapta gelecek Egg Wars videoları artık. Ee, yaz tatiline gireceğim arkadaşlar. Yaz tatiline girdik zaten. Ee, o yüzden videolar yani az gelecek ama çekmeye çalışacağım. Video atmaya çalışacağım. Ee, ve yani ne bileyim çekmeye çalışacağım video. Ama arkadaşlar hmm, Minecraft Survival serimize devam edemeyeceğiz büyük ihtimalle. Şimdi e, bazı arkadaşlarımız premium hesapsız. E, onlar da yakında alacaklar zaten premiumlarını. E, onlar alana kadar da biz e, zaten biz premium oldu mu, öteki arkadaş premiumsuz oldu mu zaten şey e, bizim Survival serimize katılamıyor. Yani e, oturum açılamadı, geçeriz oturum falan diyor. Ya da işte e, her aynen aynen öyle diyor ve giremediği için de biz oynayamıyoruz. Onlar oynayamıyor pardon. Ve yani tek survival seride kötü oluyor arkadaşlar. Ee, eğer e, survival modumuza, survival serimize pardon arkadaşlar, e, devam edeceğiz.
Onlar tabi premium hesap olana kadar. Ee, onlar aldıklarında da işte oynayacağız ve modlu survival serimize seri yapacağız arkadaşlar. Ee, mod nasıl olabilir? Mesela e, oyun portal yapıyor. Şey işte ne bileyim harita modları yapıyorlar. İşte kitap falan şey yapıyorlar. Ha, onlar, o modlardan biz de yapacağız inşallah. Allah izin verirse. Ee, arkadaşlar şu Ramazan gününde, Ramazan'da videolar az gelecek arkadaşlar. Niye diye sorarsanız, yani e, oruçlu olduğumuzdan, niyetli olduğumuzdan hmm, ne diyeyim, haziz oluyoruz ve video çekeceğimiz e, çeki diyemedim, dilim sürçmedi. Çekişimiz hiç gelmiyor. Yani bu bende değil sadece, bütün YouTuber'larda falan var. Yani yüzde elli altmış olasılıkla var. Ya olmayanlar da var ama artık onlar bilemem. Ben onlar nasıl çekiyor bilmem. Yani çünkü oruçlu olduğunda insan çekesi geliyor ama bir müddet sonra reddediyor. Yani bünye almıyor. Bünye alsa bile, yani bünye almıyor derken bünye konuşmaya şey olmuyor. Mesela ben de bir kere oldu. Video çekmeye kalkıştım. Başım döndü falan fistan işte falan gibilerden. O yüzden arkadaşlar artık e, akşam ya da gece çekeceğim, sahur vakti, sahur vaktinde. Sahur vaktinden önce yani. Öyle video çekeceğim inşallah. İnşallah video böyle gelecek. Ee, Call of Duty arkadaşlar nostalji yapacağız bu seride. Call of Duty serisinde pardon. Ee, Call of Duty iki videosu çekeceğim arkadaşlar. Nostalji yapacağız. Ee, Call of Duty dört videosu gelecek. Ee, Call of Duty şey de gelebilir. Black, Black Ops, Black Ops mu, Black Ops mu, her neyse. Ee, başka ne vardı? Spintires gelecek arkadaşlar inşallah. Allah izin verirse. Ondan ötürü The Forest, Scrap Mechanic. Scrap Mechanic'te arkadaşlar e, bende bir sorun çıktı. Şöyle e, versiyon falan fistan diyor arkadaşlar. Onu eğer e, bilen arkadaşlarımız, bu videoyu izleyen arkadaşlarımız yorumda belirtirse çok sevinirim arkadaşlar. Yorumda belirtirseniz çok teşekkür ederim. E, şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben ne diyecektim? Ha, şey full versiyon falan fistan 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 falan diyor arkadaşlar. Yani o sorunu nasıl çözeceğiz yani? Onu bana e, bu videoyu izleyenler arkadaşlar yorum altına belirtirseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bu videoda bu videoda derken yani e, daha da söyleyeyim hangi şeyleri çekeceğim diye arkadaşlar. E, yani Scar Driving olur. İşte ne bileyim Left dört iki olur. Arkadaşlarla eğer server kurarsak. Başka böyle böyle G T A beş bir tane Melih arkadaşım Melih'le çekeceğiz arkadaşlar G T A beşi. Bende çok sorun çıkıyor arkadaşlar. Yani e, diske sorun çıktı. Diske bir şey atamıyorum. Onu halledersem Melih'le G T A beş oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir de e, eğer nostalji yaparsak arkadaşlar G T A serilerini çekmeyi düşünüyorum. G T A işte Vice City, San Andreas, Türk bir, iki, üç, işte dört, beş G T A serisi yapmayı düşünüyorum. Call of Duty serisi de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bundan ötürü e, E T S E T S'yi çekiyorum. Ama bunun E T S biri de var, yani Euro Truck Simulator. Ee, onu da çekebilirim arkadaşlar. Çekmeyi düşünmüyorum ama çekebilirim, çekmeyebilirim. Yani o karar yani. İnşallah çeki, e, yapabilirsem, <laughs> çekebilirsem yani. Atacağım onu da. Yani böyle arkadaşlar, oyunlar böyle gelecek. Daha çok oyun var. Ha, C S G O gelecek inşallah. C S G O'da atacağız. Başka da bir oyun yok zaten. Yani olasılıkla arkadaşlar, yani genellikle Minecraft'ı Minecraft'ı çok oynuyoruz. Yani Survival olsun, Egg Wars olsun, Hunger Games olsun, ee, T N T oyunları olsun, işte ee, Speed Builders olsun, Master Builders olsun. Yani işte öyle, yani öyle oyunlar gelecek arkadaşlar. Minecraft'ın işte serverların içinde olanlar gelecek. En çok arkadaşlar e, Egg Wars gelecek. İşte e, Hunger Games, Lucky Block, e, ne ne bloktu onlar ya. Şans blokları, Hunger Games gelecek. Onları yapacağız inşallah bizim arkadaşlarla çekeceğiz. İnşallah güzel olacak diye umuyorum. İnşallah da güzel olur. Şuna bak, yarım saattir konuşuyorum ya. Yani arkadaşlar böyle. Lan ben yüz elli iki ile gidiyorum ama o bir devrilsem var ya, nanayı yedim. Ee, arkadaşlar şimdi ben görüyorsunuz param bayağı bir altı yüz kırk altı milyon var. Ee, o yüzden arkadaşlar ee, yorumla diyemedim, dilim sürçmedi yani. Arkadaşlar gece olduğundan konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ee, eğer ki Bir tane yeni bir kariyer aç, onda oyna, işte ne bileyim para kazan bir şeyler falan fistan, level atla falan fistan, seviye atla bilmem işte. Onları yeni bir kariyer aç diyenler arkadaşlar yoruma yazsın, belirsin. Yeni kariyer açayım istiyorsanız yani belirtin yorumda, öyle oynayayım. Çünkü yani e, mod falan da var. Mod, bir sürü modumuz var. Yani yüz elli iki yüz tane yakın yani var, o kadar abartısız yüz elli iki yüz tane modumuz var. Yani harita modu olsun, tır modu olsun, kamyon modu olsun, işte çeki, çekici nedir lan? Çekici tırdı. Ee, otobüs modu olsun, skin modu olsun, işte trafik modu olsun, o olsun, bu olsun. Öyle modlar gelecek arkadaşlar. Ee, D L C biliyorsunuz bayrak D L C'si geldi. Hmm, onu da inşallah alacağız. Alacağız derken iki lira bir şey zaten alacağım. O D L C'yi de yapacağım arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Yani inşallah kanalıma abone olur. Bu attığım video E T S videosunda like atarsınız ve yorumlarınızda altta inşallah görürüm arkadaşlar. Ya bana abone olan olsun, abone olmayan yani kötüdür falan, kötü falan, hop lan la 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 la. Bu kanal kötü işte şöyle böyle yani diyebilirler, ona onlara hiçbir şey diyemem. Ama arkadaşlar bizi bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor. Yani güzel kanal işte şu kanal bu kanal. E, tabii ki e, Burak Oyunda, Oyun Portal, işte Han Kanal Oyun Delisi, ne bileyim işte ha öyle o şeyler kadar olamayız. Eğer belki bu kanalı tutturursak belki ne bileyim yani yüzde on olasılıkla belki yani. Ama olamayız. Yani Burak Oyunda şimdi yani iki milyon abonesi var, ona adam her, her saniye her dakika bir abone alıyor. Yani biz her yani on günde bile bir abone iki abone zor alıyoruz. İnşallah e, abone olursunuz. La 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 la. Öyle doksan seksene girersen olacak. Çekil de bir geçeyim de ya. Buna da mı çarptık şimdi? Abi buradan geçeyim diye duruyorum ya. He arkadaşlar, e, dediğim gibi Yani onlar kadar olamayız. Ama eğer ki görüyorsunuz, görüyorsanız beğenirsiniz, lütfen e, like atmasanız bile abone olsanız o bana yeter arkadaşlar. Ee, ya bu kadar diyeceğim. İnşallah yani beğenirseniz abone olun arkadaşlar. Bu benim, bu benim için yeterli. Yani, yani abone olsanız bile bu beni mutlu eder. Ee, yani diyeceklerim artık bu kadar bu kadar diyorum ama yine de konuşuyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın bu şeyimden dolayı. Hadi bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar artık e, yeni şey geldi. Bir bir yirmi dört sürümüne. Lan çok gittik. Dorsenin deliğini tam oturtturmak gerekiyor. Yoksa oturtturmazsanız işte dorse bağlanmıyor. Ee, bir de dorsenin ayakları kaldırırken ayaklar kaldırıyor. Bir de dorsenin ayaklarının kolu kalkıyor, çevriliyor arkadaşlar. Daha gelmeye gerek var mı dayı? Tamamdır. Evet arkadaşlar, e, bugünlük benden bu kadar. İnşallah keyif almışsınızdır. E, şu sol taraftan size göre, evet, sol alt köşeden abone olma kısmına bir saniye bir saniyenizi ayırıp inşallah abone olursanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüş, görüşürüz. Görüşürüz. Videosuz kalmayın arkadaşlar. Ciao bella.